Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Birinci dersimizi hatırlayalım. Sol notası üzerinde durmuştuk. Daha doğrusu sol ve fa notası ilişkisi üzerinde durmuştuk. Şimdi bir hatırlatıyorum. Buydu. İki sol vuruşu yerine yapacağımız hareket buydu. Refleks oluşturacağımız hareket buydu. Şimdi bunu tabii ki PIMAS dersek P, I, M, A, S. Birinci egzersizi M ve S parmaklarıyla yapmıştık. İkinci egzersizimizde bir nota, bir parmak yukarıya çıkarak şöyle yapacağız. I ve A parmaklarını kullanacağız. Fa notasında elimiz yine aynı. Stil tıpatıp aynı. Fa notasında elimiz. Aşağıya doğru temiz bir vuruş yapıyorum. Fa sesini alıyorum. Daha sonra Fa'daki notayı parmağımı çekiyorum. Hemen peşinden Mi'deki parmağımı da çekiyorum. İkili ses elde ediyorum. Bir vuruşla 4 nota girmiş oluyoruz. Tekrar göstereyim. Akabinde yukarıya çıkarken aşağıya doğru vurmuştuk ya. Yukarıya doğru çıkarken 4 numaralı parmakla tırnak ucuyla tekrardan teli çekiyoruz. Sıralı bir şekilde. Akabinde 3 numaralı tırnak ucuyla, parmağın tırnak ucuyla tekrardan teli çekiyoruz. Ve tezene ile de yukarıya doğru bir vuruş yapıyoruz. Yani kısaca göstereyim hareketi. Egzersizimiz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Üçüncü